Merhaba Ustasından Lezzetler takipçileri ve izleyenleri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavuk ciğerinden arnavut ciğeri yapacağız. Sebebi de şu, gayet kolay bulunuyor tavuk ciğeri ve maliyeti de oldukça düşük. Hadi hemen başlayalım. Şimdi şöyle göstereceğim. Süzgeçte bunun kanının süzülmesini muhakkak beklememiz lazım. Ama tekrar yıkadıktan sonra tekrar süzgeçten geçireceğiz. Bu burada beklerken biz soyduğumuz ve yıkadığımız beş adet patatesi doğruyoruz. Ne çok küçük ne çok büyük. Bu şekilde doğrayalım. Patatesleri doğradık. Soğuk suyun içerisine alıyoruz. Şimdi ciğerlerin içerisinden şöyle yürekler çıkıyor arkadaşlar. Bu yüreklerin içini açtığımızda genelde kan çıkabilir. Kan çıkar bu işte. <laughs> Şu yağlarını alalım. Temiz bir ciğer elde edelim. Şurada bir dursun. Şimdi tam kesmeyeceğiz. Sadece ortadan ikiye ayıracağız. Gördüğünüz gibi şu küçük küçük kanlar var. Şöyle. Onları temizliyoruz. Önemli kısmı bu. Ardından şöyle patatesleri böldüğümüz gibi o büyüklükte bölüyoruz. Şunu alalım. Şu yağlarını muhakkak keselim. Koptu. Yine bir şey olmaz. Şu gördüğünüz gibi şunları alıyoruz. İçinde bırakmıyoruz. Güzelce ayıklama işlemini gerçekleştirelim. Diğerlerine gelince şimdi koyalım. Şu gördüğünüz fazlalıkları, bunları da ayıklıyoruz.
Çok küçültmeden şöyle şu büyüklükte doğruyoruz. Ezmemeye özen gösterin. Şu büyüklük iyi. Patatese göre doğrayalım. Şimdi ben bunları güzelce doğrayayım. Geliyorum. Şöyle kanının süzülmesini birazcık daha bekleyeceğim. Evet, kabıma ciğerlerimi aldım. Üzerine şöyle yarım su bardağı unumu ilave ettim. Şöyle bir karıştıracağım. Eğer yeterli gelmezse tekrar ekleyeceğim. Dikkatli olalım. Hassas bir şekilde yapalım arkadaşlar. Evet, şimdi lezzetlendirme aşamasına geçiyoruz. Şöyle dolu dolu kırmızı toz biberim var. Onu ekleyeceğiz. Baharatlandırma sizin isteğinize kalmış bir şey. İstediğiniz şekilde baharatlandırabilirsiniz ama ben bu toz biberi çok fazlaca yakıştırıyorum. Güzelce şöyle. Bakın mesela şurada olmayan bir kaçak var. Unlamamız lazım. Unlamazsak patlamalar yaşanıyor. Vaktinde denedim. Bunların hepsini yaşadım. Bir yandan yağımız da ısınıyor. Önce patatesleri kızartacağız. Ardından bunları kızartacağız. Ki yağımız, patatesimiz kirli bir patates olmasın. Evet, bir su bardağı un ile bu şekilde halletmiş olduk. Şimdi kızartma işlemine geçelim. Çok fazla beklememesi lazım yok. Yağ güzelce kızardı. İçerisine tuz ilavesini gerçekleştiriyorum ki patatesler tuzlu olsun. Şöyle bir tanesini ekleyeyim. Patatesleri güzelce süzdük. Yoksa Allah muhafaza. Ateşimiz harlı.
Evet, patatesler kızardı. Şöyle kabımıza alabiliriz. Evet arkadaşlar, patatesimizin geri kalanı kızarırken biz soğan salatası tarifine geçelim. Ciğerin yanına çok yakışıyor. Birçok yemeğin yanına çok yakışıyor. Büyükçe bir soğan aldım. Soğanı olabildiğince ince doğruyoruz. Çok da böyle yok olacak şekilde değil de olabildiğince orta ayarda diyelim kesiyoruz. Evet, soğanları doğradık. Üzerine şöyle tuz ayarını artık vermiyorum. Kişiden kişiye değişiyor. Şöyle eziyoruz. Biraz pul biber. Ekşilik katması için çokça sumak ilavesi gerçekleştiriyorum. Ve şöyle eze eze o diriliğini yok olmasını sağlıyorum. Bu arada kızartma yaparken e, ciğerleri ben dolaba koydum. Bu sayede sıcak ortamda nasıl diyeyim yayılmasını engelleyip daha da un ekleme oranını da azaltmış oluyorum. Güzelce ayıklayıp yıkadığımız maydanozu da ince ince doğruyoruz. Şöyle karıştırıyoruz ve soğan salatamız hazır olmuş oluyor. Dileyen limon da ekleyebilir. Sumağı olmayan limon ekleyebilir. Soğan salatamız hazır. Patatesler çok güzel kızardı. Hemen içerisinden alalım. Şöyle patatese toz biber ekleyelim. Yani sıcağına da içine çekmiş olsun. Bu sayede yağımız da daha da kızmış olur. Evet. Orta ateşte arkadaşlar, çok harlı ateşte olmasın yoksa patlamalar yaşanabilir. Orta ateşte bunları güzelce kızartıyoruz.
Daha az maliyetli ama aynı lezzette bir tarif olmuş oluyor. Şöyle arkadaşlar iki üç dakika kızarması yeterli gelmiş oluyor. Asla harlı ateşte pişirmeyin. Patlar arkadaşlar. Denedik biliyoruz. Evet, soğan salatamız hazır. Servis kısmına geçiyoruz şimdi. Şöyle ciğerimi, şöyle ciğeri patatesle buluşturuyoruz. Hem çok kolay hem de ekonomik bir lezzet. Denemenizi ve bu lezzetle buluşmanızı çok çok isterim. Allah'a emanet olun.